Canlarım selam. Hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. elli günde T Y T Fizik kampımızın yirmi üçüncü gününün ikinci ödevi gazların basıncı test yedi. Neyi konuşacağız? Akışkanların basıncını ve basıncın hal değişimine etkisiyle ilgili sorular çözeceğiz. Ben hazırım. Eğer sen de hazırsan yüksek bir enerjiyle dersimize başlayalım efendim. Aşağıda günlük hayat ile ilgili bazı örnek durumlar verilmiştir. Buna göre verilen örnek durumlardan hangileri Bernoulli ilkesiyle açıklanabilir? Neydi Bernoulli ilkesi? Akışkanların yani sıvı ve gazların hızlarının arttığı yerde basınçları azalır. Mantık bu. Birinci yargı. Dışarıda rüzgarlı hava varken açılan penceredeki perdelerin dışarı doğru yönelmesi. Şimdi rüzgar yokken evin içerisindeki basınç P sıfır kadar, evin dışarısındaki basınç da P sıfır kadar. Bunlar birbirine eşit olduğu için perde dışarıya da içeri doğru savrulmuyor. Ancak dışarıda rüzgar çıktı. Mesela şu anda basıncımız yetmiş altı idi. İçerideki basınç da yetmiş altı idi ve bir denge vardı. Şimdi dışarıda rüzgar çıkınca hava ne yapıyor? Hareketleniyor. Yani hava hızlanıyor. Akışkan mı hava? Evet, bir akışkan. Akışkanın hızı arttığı için basıncı azalıyor. Yani yetmiş altı değil de örnek veriyorum artık yetmiş iki oluyor. Dolayısıyla içerideki basınç hala yetmiş altı iken dışarıdaki yetmiş iki olduğu için içeriden dışarıya doğru etkili oluyor kuvvetimiz. Dolayısıyla bu perde dışarı doğru, yani görünümü şöyle çizmeye çalışalım. Dışarı doğru ne yapıyor? Savruluyor. İşte bu Bernoulli ilkesiyle ilgilidir. Yani bu doğru. Diyor ki ince borudan kalın boruya geçen suyun basıncının artması. Su bir akışkan mı? Evet, akışkan. Peki buradan ince borudan geliyor su ve kalın boruya geçiyor. Şimdi kalın boruya geçtiğinde suyun hızı azalır. Yani ince borudan su hızlı geçer, kalın borudan suyun hızı azalır. Mesela bahçeyi falan sularken borunun ucunu böyle sıktığınızda suyun bir anda fışkırdığını görürsünüz. Yani boruyu incelttiğinizde suyun hızı artar. Dolayısıyla ince olan A noktasındaki hızımız kalın olan B noktasındaki hızımızdan daha büyüktür. Akışkanların hızının arttığı yerde basıncı azalıyordu. Dolayısıyla hızı büyük olduğu için A noktasında A noktasının basıncı azalıyor. Yani A küçük oluyor, B daha büyük oluyor. Peki ben buralara iki tane delik açtım. Hangisinden su daha fazla çıkar yukarı? Yani fışkırır. Basıncı yüksek olandan daha fazla su yukarı çıkar. Yani B noktasının olduğu yerde su daha yukarı çıkar, basınç fazla olduğu için. A noktasının olduğu yerde basınç az olduğu için su daha az yükselir. Demek ki basınçla orantılı olarak H B de H A'dan daha büyük oluyor. Yani kesit alanı neye yaradı peki? Kesit alanı küçülünce hız artıyor. Mantık bu. Dolayısıyla kalın boruya geçerken suyun basıncının artması yine akışkanların hızının arttığında basıncının azalması ya da hızının azaldığında basıncın artması ile ilgili. Yani bu da Bernoulli. Doğru. Suyun düdüklü tencerede daha yüksek sıcaklıkta kaynaması, bunun bununla alakası yok. Normal şartlar altında bir tencere alsak, ağzı açık bir tencere, su burada yüz dereceye gelince kaynamaya başlar. Çünkü açık hava basıncı ile buhar basıncı birbirine eşit olunca su kaynamaya başlıyor.
Şimdi normal şartlar altında açık hava basıncı yetmiş altı santimetre civanın basıncına eşittir. Ancak biz düdüklü tencerenin içerisine koyduğumuzda hava dışarı çıkamadığı için sıcaklığı sürekli arttığında bunun basıncı artıyor. Yani artık burası yüksek bir basınç oluyor. Basınç yükseldiği için suyun kaynama noktası da yükseliyor. Yani bu su artık yüz derecede değil de örnek veriyorum yüz yedi dereceye gelince kaynıyor. Yani bu olay Bernoulli ile bir alakası yok. Bu basıncın hal değiştirme noktasına etkisidir. Bernoulli değildir. Cevabımız bir ve iki, B şıkkı. Rüzgarlı bir havada bir evin penceresi açık unutulmuş ve perde dışarı doğru dalgalanmaya başlamıştır. Perdenin dışarıya yönelerek dalgalanmasına sebep olan rüzgarın yönü verilen yönlerden hangileri olabilir diyor. Birinci madde, batıdan doğuya doğru bir rüzgar olabilir mi? Şimdi batıdan doğuya doğru rüzgar eğer esiyorsa hava molekülleri bu yönde hız kazanacak. Dolayısıyla binanın kenarındaki şu hava moleküllerinin bu tarafa doğru hızlanması söz konusu. Şimdi hava molekülleri bu tarafa doğru hızlandığında bu tarafta bir basınç azalması yaşanacak. Dolayısıyla bu tarafta basınçta herhangi bir değişiklik olmazken diğer tarafta bir basınç azalması olacak ve perde bu taraftan bu tarafa doğru yönelecek. Yani nereye doğru yönelmiş olacak? Kuzeye doğru. Yani bu perdenin eğer şu tarafa doğru şöyle uçması söz konusu olsaydı, kuzeye doğru uçsaydı bu perde, evet diyecektik, rüzgar batı doğu yönünde, ya doğudan batıya doğru ya batıdan doğuya doğru esmiştir diyecektik ama böyle bir şey olmamış. Peki kuzeyden güneye esmiş olabilir mi? Hemen bunları siliyorum. Şimdi kuzeyden güneye estiğinde rüzgar, yani bu taraftan bu tarafa doğru estiğinde hava molekülleri bu yönde hızlanmaya başlıyor. Dolayısıyla buradaki basıncımız düşüyor. Evin içerisindeki basınç daha yüksek oluyor. İç basınç dış basınçtan yüksek olduğu için perdeye bu tarafa doğru bir kuvvet etki ediyor. Ve perde bu tarafa doğru, yani batı yönüne doğru yöneliyor. Ve perdemize baktığımızda gerçekten de batıya doğru, yani bu tarafa doğru yönelmiş. Demek ki gerçekten rüzgar bu doğrultuda esmiş. Bu doğrultuda diyorum çünkü kuzeyden güneye doğru estiğinde de aynı etki olacak. Güneyden kuzeye doğru estiğinde de aynı etki olacak. Yani yeter ki buradaki hava molekülleri bu doğrultuda bir hızlanma yaşasın. Bu doğrultuda hızlanma yaşayınca basıncı düşüyor ve ne oluyor? Bu taraftaki basınç düşük oluyor. İçerideki basınç yüksek oluyor. Yüksekten düşüğe doğru perde itiliyor. Ve perde bu tarafa doğru uçuşmuş oluyor. E bu taraf hangi yön? Gördüğün gibi batı. E bizim perdemiz de batı yönünde uçuşuyor. Yani kuzeyden güneye de olabilir. Güneyden kuzeye de olabilir. O zaman cevabımız iki ve üç, yani D şıkkı. Düşey kesiti verilen metal boruya bağlı U borusunun X ve Y kollarında H yüksekliğinde su bulunmaktadır. Ahmet borunun ince kesiti olan K ucundan hızla üflediğinde X ve Y kollarındaki su yükseklikleri değişerek Yeni denge durumunda H X ve H Y oluyor. Buna göre H, H X ve H Y arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi canlarım öncelikle burada normal bir hava var. Yani başlangıçta üflemiyoruz. Normal dışarıdaki basınç neyse buradaki basınç da odur. Her yere böyle dolmuş durumda. Diyelim ki açık hava basıncımız yetmiş altı ise her yerdeki basınç yetmiş altıdır. Yani Y noktasından buradan bastıran basınç da yetmiş altıdır. X noktasından buradan bastıran basınç da yetmiş altıdır. Buradaki basınç da yetmiş altıdır ve bir denge durumu var. X kolundaki basınç Y kolundaki basınca eşit olduğu için sıvı seviyesi de tabii ki eşit oluyor. Ancak ben buradan üflemeye başladığımda gaz ne oluyor? Hareketleniyor. Akışkanların hızı arttığında basınçları azalır. E hava da bir akışkan. Dolayısıyla ben üflediğimde havanın hızı artıyor. Hızı arttığı için basıncı azalacak. Yani artık yetmiş altı olmayacak. Kesinlikle basınç azalacak. Peki ben buraya diyelim A noktası dedim. Buraya da diyelim B noktası dedim. Buradaki gazın yani havanın A noktasındaki hızı mı daha çok artar? B noktasındaki hızı mı daha çok artar? E B noktası geniş olduğu için burada fazla hızlı gitmeye gerek yok. Ama burası dar. Burada hızlı gitmek zorundasın. Hani bahçeyi sularken hortumun ucunu sıktığımızda su fışkırıyor demiştim ya. Yani kesit alanını küçülttüğün zaman, borunun kalınlığını küçülttüğün zaman su fışkırıyor. İşte burada da kesit alanı daha küçük olan yer A noktası olduğu için B noktasındaki hız daha azdır ama A noktası küçülen bir yer, orada hız fazladır. Yani hız olarak A noktası B noktasından büyüktür. Akışkanın hızı ne kadar fazla artmışsa basıncı o kadar fazla azalır. Yani örnek veriyorum, burası yetmiş altıdan altmış altıya inmiştir. Hızı çok arttığı için. Burası yetmiş altıdan yetmiş ikiye inmiştir. Yani onun da basıncı azalıyor. Çünkü hızlandığı zaman basıncı azalıyor. Ama hızın çok artarsa basıncın çok azalır. Dolayısıyla biz yetmiş altıydık. yetmiş altıdan hızı çok artan altmış altıya indi. Hızı biraz artan, yani fazla artmayan da yetmiş ikiye inmiş olsun. Şimdi o zaman biz Y noktasından artık yetmiş iki ile bastırıyoruz, doğru mu? Peki A noktası? A noktası artık altmış altı. Basınçlar eşit değil. Hangisi daha büyük? yetmiş iki. Akışkanlar yüksek basınçtan düşük basınca doğru itilirler. Yani artık buradan yetmiş iki, buradan altmış altı, o zaman burası kazanıyor. Burası itiyor. E burası itince sıvı seviyesi haliyle X'in olduğu yere doğru yükseliyor. Yani bu sıvı bu tarafa doğru yükselir. Bak şöyle düşünebilirsin. Diyelim burada bir U borusu var. Sen buradan üflüyorsun. Ben de buradan üflüyorum. Kim daha güçlü üflerse o kazanmaz mı? İşte yetmiş iki olan yer daha iyi üflüyor. Basıncı daha yüksek yani. Dolayısıyla bu kazanıyor ve sıvı bu tarafa doğru yükseliyor. Sıvı bu tarafa doğru yüksel, yükselirken burada da mecburen alçalacak. Sonuçta buradan sıvı bu tarafa doğru hareket ediyor. Dolayısıyla X kolundaki sıvı yüksekliği herkesten fazla oluyor. Y kolundaki sıvı yüksekliği artık bu seviyelere iniyor. Yani oldukça küçük oluyor H Y.
H ise normal oluyor. Yani ilk duruma göre orta. Demek ki H X herkesten büyük oldu. H ortada kaldı. H Y de itildiği için iyice kısaldı, küçücük oldu. O zaman sıralamamız X, H, Y. Baktığımızda cevabımız B şıkkı oldu. Bir Luna Park'ta gösteri amaçlı zemine döşenen iç yarıçapları farklı, dış yarıçapları aynı olan silindir borulardan su akışı sağlandığında özdeş X, Y, Z deliklerinden ilk fışkıran sıvıların yükseklikleri arasında H X büyüktür H Z, o da büyüktür H Y ilişkisi oluyor. Borulara açılan deliklerin yer seviyesine uzaklıkları eşit olduğuna göre X, Y, Z bölgelerinden geçerken suyun hızının büyüklüklerini sıralamamı istemiş. Öncelikle buradaki su çok fışkırmış. Bunu böyle gösterelim. Bayağı bir fışkırmış. Z'deki su ona göre biraz daha az fışkırmış. Şöyle gösterelim. Y'deki su ise çok az fışkırmış. Böyle gösterelim. Biraz abartalım ki hani dikkatimizden kaçmasın. Şimdi bu suyun fışkırması basınçla ilgili. Demek ki X'teki basınç çok fazla. Hemen yazıyorum. X noktasındaki basınç büyüktür. Hangisinden? Z noktasındaki basınçtan. O da büyüktür Y noktasındaki basınçtan. Peki bu boruların içerisinde ne var? Bir akışkan var. Yani sıvı var, su var. Akışkanların hızının arttığı yerde basınçları azalır. Bernoulli ilkesi. Dolayısıyla basıncın en az olduğu yer hızın en fazla olduğu yerdir. Yani suyun hızı Y noktasından geçerken maksimumdur. Z noktasından geçerken yine ortadadır. X'ten geçerken ise suyun hızı minimumdur. Ne demiştim? Hızı arttığında basıncı düşüyor. Basıncın en düşük olduğu yerde hız en fazla. Basıncın en yüksek olduğu yerde de hız en düşüktür. Dolayısıyla hızlarını sıraladık. Y, Z, X sorumuzun doğru cevabı baktığımızda C şıkkı olarak bulunuyor. Başka bir soruda diyelim bana buradaki boruların yarıçaplarını sorsaydı. Hani iç yarıçapları farklıydı ya. Şimdi bakıyorum. Boru ne kadar ince olursa hız o kadar yüksek olur. Hani bahçeyi sularken hortumu sıktığımızda su bir anda fışkırıyor demiştim ya. Demek ki hortumu sıktığınızda boruyu inceltiyorsunuz, suyun hızı artıyor. Bakıyorum hızın en fazla olduğu yerde boru en incedir diyorum. Yani kesit alanı olarak Y'nin kesit alanı en küçüktür. Ters mantıkla X'in kesit alanı herkesten büyüktür. Z de burada yine ortaya gelecektir. Kesit alanının küçük olması yani o borunun yarıçapının küçük olması anlamına geliyor. Bunun kesit alanı büyük, demek ki bunun yarıçapı daha büyük. Buradaki Z de araya geliyor. Yani başka bir soruda bu da bize sorulabilirdi değil mi? Kayseri ilinde bulunan Erciyes Dağı'nın zirvesindeki kar yaz mevsiminde dahi erimez ve buz halinde kalır. Bu olayla ilgili olaylarından hangilerinin gerçekleşmesinin temelinde yatan ilke aynıdır? Şimdi Erciyes Dağı'nın zirvesindeki kar yaz aylarında dahi erimiyor. Bunun nedeni nedir? Yani şuralarda hala kar olduğunu düşünelim.
Çünkü Erciyes Dağı'nın zirvesinde açık hava basıncı düşüktür. Deniz seviyesinden yukarılara çıktıkça açık hava basıncı ne olur? Azalır. Dolayısıyla yukarı çıkıyorum basınç azalıyor, yukarı çıkıyorum azalıyor, yukarı çıkıyorum azalıyor. Yani buradaki basınç, açık hava basıncı çok ama çok az. Şimdi açık hava basıncının azalması erime noktasını ve donma noktasını etkiliyor. Şimdi kar dediğimiz şeyin özü sudur değil mi? Peki su normal bir madde mi? Hayır, sıra dışı bir madde. Peki su için donma noktası, erime noktası basınçtan nasıl etkileniyor? Hatırlayalım. Ben her zaman bu örneği veriyorum. Şimdi hava eksi beş derece, kar yağıyor. Kar erir mi? Erimez. Neden? Çünkü eksi beş derece karın erimesi için yeterli bir sıcaklık değil. Karın erimesi için sıfır derece gerekiyor. Ama ben karın üzerine bastığımda ayağımla orası eriyor. Sıvılaşma oluyor. Demek ki eksi beş derecede dahi eriyebiliyor. Basınç arttığı için. Hani ben bastım, o da eridi. Başka bir örnek. Kar topu oynarken böyle kar topunu sıktırdığımızda kenarlarından böyle su aktığını görüyorsun değil mi? Demek ki hava eksi beş derece olmasına rağmen sen basıncı arttırdığın için kar erimeye başlıyor. Hemen dersimize tekrar dönelim. Şimdi biz orada basıncı arttırdık değil mi? Basınç P iken şimdi basınç, örnek veriyorum, işte P'den biraz fazla oldu. Yani biz bir şekilde basıncı arttırdık. Normal basınç varken suyun donma noktası sıfır derecedir ve buzun erime noktası da aynı şekilde sıfır derecedir. Yani donma noktası ve erime noktası zaten aynı nokta. Şimdi biz basıncı arttırdık. Yani elimizle karı sıkıştırdık ya da ayağımızla kara bastık. Basınç arttığında hava eksi beş derece olmasına rağmen erime gerçekleşmedi mi? Gerçekleşti. O zaman donma noktası ve erime noktası zaten bunlar aynı nokta, eksi beşe indi. Şimdi basınç arttığında eksi beş oluyorsa basınç azaldığında ne olacak? Çünkü yukarı çıktıkça basınç azalıyor dedim. O zaman sıfırdan bu sefer artı değere geçecek. Yani burada karın erime noktası artı beş derecedir. Kafadan atıyorum. Veya suyun donma noktası aynı şekilde artı beş derecedir. Bundan dolayı buradaki karın erimesi çok ama çok zor. Çünkü dağın zirvesi orası. Yani orasının artı beş derece olması zaten bayağı bir zor. Yani orada basınç düşük. Basınç düşük olduğu için suyun donma noktası artı beş oluyor. Buzun erime noktası artı beş oluyor ve buz erimekte zorlanıyor. Yani eriyemiyor. Şimdi diyor ki karda yürüyen kişinin bastığı noktalarda karın erimesi, yani basıncın artması, donma noktasına etkisi. Aynı ilke değil mi? Aynı ilke. Diyor ki yiyeceklerin düdüklü tencerede daha hızlı pişmesi. Sonuçta düdüklü tencerenin içerisinde yüksek bir basınç yok mu? Var. Yüksek basınçtan dolayı suyun kaynama noktası yükseliyor. Normalde suyun kaynama noktası yüzdür ama tencerenin içerisindeki basınç çok fazla olduğu için kaynama noktası yüzün üzerindedir. Örnek veriyorum işte yüz yedi derecedir.
Dolayısıyla yüz yedi derecenin içerisinde yemekler tabii ki de daha hızlı pişer. Yani yine ne oldu? Basınç arttı. Basınç arttığı için kaynama noktası, çünkü kaynama noktası da bir hal değiştirme noktasıdır. Hal değiştirme noktası bundan etkilendi. Yani olayın ilkesi yine aynı. Basınç değiştirdiğinde erime noktası, donma noktası ve kaynama noktası bundan etkileniyor. İlkemiz bu. Diyor ki rüzgarların oluşumu. Rüzgarların oluşumu yüksek basınç ve alçak basınçla ilgili. Yani basıncın hal değiştirme noktasına etkisiyle bir alakası bunun yok. Diyor ki rüzgarlı havalarda çamaşırların daha hızlı kuruması. Şimdi elimizde bir çamaşır var. Çamaşır ıslak, tamam mı? Islak bir çamaşırın kuruması ne demek? Üzerindeki suyun böyle buharlaşması demek değil mi? Buharlaşması. Yani bir nevi suyun sıvı halden gaz hale geçmesi, yani kaynaması olarak düşünülebilir. Şimdi rüzgarlı hava olduğunda hava ne oluyor? Harekete geçiyor. Rüzgar varsa hava hızlanıyor. Hava bir akışkan olduğu için akışkanların hızının arttığı yerde basıncı ne oluyor? Azalıyor. Yani dışarıdaki basınçta bir düşme oluyor mu? Oluyor. Basınç düştüğü için kaynama noktası bu sefer küçülüyor. Yani düdüklü tencerede nasıl basınç fazlaydı, fazla olduğu için kaynama noktası yükselmişti ya. Şu anda da basınç düşüyor dışarıda. Basınç düştüğü için kaynama noktası yüz değil de örnek veriyorum doksan dörde iniyor. Dolayısıyla buradaki sıvı çok daha rahat bir şekilde buharlaşıyor ve çamaşırlar daha hızlı kuruyor. Yani basınç düştü. Basınç düştüğü için kaynama noktası bundan etkilendi. Yine aynı ilke. Dolayısıyla sorumuzun cevabı bir, iki, dört yani E şıkkı oldu. Diyor ki basınçla ilgili olarak verilen olaylarından hangileri basıncın hal değişimine etkisi olarak gösterilebilir? Şimdi üzerine basıldığında karın hızlı erimesi. Normalde erimeyen kar üzerine bastığımızda erimeye başlıyor. Yani hava diyelim eksi beş derece, kar erimiyor ama üzerine bastığımızda karın eridiğini görüyoruz. E biz bastığımızda basınç artmıyor mu? Artıyor. Demek ki normal şartlar altında karın erime noktası neydi? sıfır dereceydi. Aynı zamanda suyun donma noktası neydi? sıfır dereceydi. Bunlar aynı nokta zaten. Biz basıncı arttırdık ve bir anda ne oldu? Erime noktası ve donma noktası işte havanın eksi beş derece olduğunu düşünelim. Yani normalde erimeyecek kar erimeye başladı. Demek ki eksi beş derece olmuş olabilir. Şimdi bu basıncın hal değişimine etkisi değil mi? Etkisi normalde erimeyecekti. Biz basıncı arttırdık. Nasıl arttırdık? Ayağımızla bastık. Basınca basınç arttı. Basınç artınca erime noktası ve donma noktası, yani hal değiştirme noktaları ne yaptı? Değişti. Dolayısıyla bu yüzde yüz etkiliyor. Diyor ki rüzgarlı havada şemsiyenin ters dönmesi. Şimdi rüzgarlı havada şemsiyenin ters dönmesiyle bunun ne alakası var? Şemsiyeyi de bu arada dağ gibi çizdim. Neyse, önemli değil. Şimdi hava rüzgarlıysa şemsiyenin üst tarafında hava iyice hareketleniyor. Hava hareketlendiğinde basınç azalıyor. Dolayısıyla şemsiyenin iç kısmındaki açık hava basıncı yüksek olmuş oluyor. Dış kısmında ise hava hareketlendiği için basınç düşüyor. Yani burada küçük bir basınç oluyor. Örnek veriyorum, burası yetmiş altı oluyor. Burası da diyelim işte altmış altı oluyor. Yani aşağısı daha büyük olduğu için şemsiye yukarı doğru itiyor ve şemsiye ters dönüyor.
Yani bu basınç farkıyla ilgili. Dolayısıyla bunun basıncın hal değiştirme noktasına etkisiyle bir alakası yok. Buzlanmayı önlemek için yollara tuz dökülmesi. Tuz döküldüğünde suyun saflığı değişiyor ve donma noktası ve erime noktası da değişmiş oluyor. Normalde su sıfır dereceye geldiğinde donması lazım. Ama içerisine tuz attığında sıfır derecede donmuyor da eksi beş derecede donuyor. Dolayısıyla yollardaki buzlanmayı kısmen engellemiş oluyoruz. Yani hava sıfır derecedeyken hemen yollar buz tutmuyor. Hava eksi beş dereceye inince buz tutacak. E havada eksi beş dereceye inmezse, yani o gece, ya eksi beşte ben kafadan attım. Eksi on beşte olabilir yani, bilmiyorum. Tuz attığımızda donma noktası iyice negatif değerlere geliyor ve yollar kolay kolay buz tutmuyor. Yani havanın aşırı derecede soğuk olması gerekiyor ki yollar buz tutsun. Yani biz donma noktasını değiştirdik mi? Evet, değiştirdik. Ama bunu içerisine katkı maddesi ekleyerek yaptık. Yani basınçla yapmadık. Soru ise bize basıncın hal değiştirme noktasına etkisini soruyor. Yani bununla bunun bir ilgisi yok. Diyor ki kar yağarken havanın ısınması. Şimdi kar nedir? Sıvının katıya geçmesi. Dolayısıyla suyun hal değişim grafiğini hatırlayacak olursak suyun katıya geçmesi, yani buradan bu tarafa doğru bir geçiş, sıvıdan katıya. Şimdi bu tarafa doğru geçişler çevreye ısı vererek gerçekleşir. Ama bu tarafa doğru geçişler dışarıdan ısı alarak gerçekleşir. Dolayısıyla kar yağdığı zaman haliyle su molekülleri katıya dönüşmüş oluyor. Yani çevreye ne veriyor? Çevreye ısı veriyor. E ısı verdiği zaman da hava biraz yumuşuyor. Yani havanın sıcaklığı biraz normale dönüyor. Ama bunun basıncın hal değiştirmesinin etkisiyle bir alakası yok. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir A şıkkı. Hava sıcaklığının deniz suyu sıcaklığına eşit olduğu bir rüzgarlı yaz günü Datça'nın temiz ve güzel sularında tamamen suya dalmış olan Hakan vücudunun yarısını sudan çıkardığında üşümeye başlıyor. Hakan'ın derdine bak. Hani derler ya, senin derdini seveyim diye. Keşke hepimizin öyle derdi olsa. Bak Hakan, ben şu anda buram buram terliyorum. O da yanıyor yaz günü. Soru bankasını bitirmeye çalışıyorum. Monitörlerden yüzüme ısı vuruyor. Işıktan yüzüme ısı geliyor ve ben ter su içindeyim. Hani senin derdini seveyim. Herkesin böyle derdi olsa keşke. Buna göre Hakan'ın üşümesinin sebebini verilenlerden hangileri açıklar diyor. Öncelikle buraya bir Hakan çizmeye çalışalım. Burası boynu, burası kolları olsun. Ve Hakan vücudunun yarısını sudan çıkartmıştı. Dolayısıyla yarıya kadar suyun içerisinde, diğer yarısını sudan çıkarttı. Haliyle ıslak, yani kollarında ıslaklık var, vücudunda böyle ıslaklık var, doğru mu? Her yeri ıslak, tamam. Diyor ki rüzgarın buharlaştırmayı hızlanması. Şimdi rüzgarlı havalarda çamaşırların çok daha çabuk kuruduğunu hepimiz biliyoruz. Rüzgar buharlaşmayı hızlandırır. Çünkü hava rüzgarlı olduğu zaman havanın basıncı düşer. Yani açık hava basıncı, hava bir akışkan. Akışkanlar rüzgarda hızlanıyor. Akışkanın hızı artınca basıncı düşüyor. Basınç azaldığı anda buharlaşma ve kaynama kolaylaşıyor. Dolayısıyla Hakan'ın vücudundaki su molekülleri sıvıdan gaz hale geçiyor, değil mi? Sonuçta kurumak ne demek? Sıvının oradan uçması, yani gaz hale geçmesi. Ve bu çok hızlı oluyor. Şimdi sıvıdan gaza geçerken Bizim ısımızı alıyor. Yani sıcaklığımız azalıyor ve biz üşüyoruz. Neden? Çünkü suyun hal değiştirme grafiğini hatırlayalım seninle. Burası katıydı. Burası katı sıvı, burası sıvı, burası sıvı gaz, burası gaz. Şimdi biz sıvıdan gaza geçeceğiz. Biz suyduk ve buharlaştığımızda ne oluyoruz? Gaz. Şimdi buradan buraya geçmek için dış ortamdan ısı alması gerekmiyor mu? Sudan gaza geçmesi için ısı alması gerekiyor. Dolayısıyla buradaki su molekülleri uçmak için Hakan'ın vücudundan ısı enerjisi alıyorlar. Hakan'ın vücudundan ısı aldıkları için Hakan üşümeye başlıyor. Olayın nedenlerinden bir tanesi tabii ki bu. Suyun buharlaşırken çevresinden ısı alması. Evet, hikayenin diğer nedeni zaten bu. Rüzgarın hava sıcaklığını arttırması. Rüzgarın böyle bir özelliği yok. Bu alakasız. Cevabımız bir ve iki C şıkkı. Ve geldik bu testin en güzel sorularından bir tanesine, aynı zamanda da son sorusuna. Diyor ki içinde bir miktar su bulunan deniz seviyesindeki düdüklü tencere ısıtıldığında tenceredeki su şekildeki gibi kaynamaktadır. Buna göre sistem bu durumdayken yargılarından hangileri yanlıştır diyor. Şimdi öncelikle düdüklünün içerisindeki su yüz derecede kaynamaz. Eğer bu kapak olmasaydı, ağzı açık bir tencere olsaydı deniz seviyesi dediği için normal şartlar altında suyun kaynama noktası kaç dereceydi? yüz dereceydi. Yani yüz dereceye geldiğinde su kaynamaya başlardı. Tencere açık olsaydı. Ama bu düdüklü tencere, dışarısı kapatılmış. Dolayısıyla içerideki buhar giderek sıkışıyor. Yani alttan ısıyı verdikçe ne oluyor? Buranın sıcaklığı artıyor. Buhar burada iyice sağa sola hareket etmeye falan başlıyor. Buhar basıncı iyice artıyor. Yani buradaki basınç, buhar basıncı kesinlikle dış basınçtan, yani açık hava basıncından daha büyük bir basınç. Dolayısıyla buradaki basınç müthiş bir şekilde arttı mı? Arttı. Basınç artınca kaynama zorlaşıyor. Yani kaynama noktası yüz derece değil artık. Örnek veriyorum yüz on derece oluyor. Yani buradaki su yüz on dereceye gelince kaynamaya başlar. yüz on derecelik bir suyun içerisinde de yemekler çabuk pişer. Dolayısıyla düdüklü tencerede yemeklerin çabuk pişmesinin nedeni bu. Şimdi burada iki tane tencere olsaydı, ikisinde de aynı miktarda su olsaydı, bu ağzı açık, bu da ağzı kapalı olsaydı, hangisi önce kaynar derse ağzı açık olan önce kaynar. Çünkü yüz dereceye ulaşınca kaynıyoruz. Kim yüz dereceye önce ulaşacak? Bu da yüz derece olacak, bu da yüz derece olacak ama bu yüz derece olunca kaynamayacak. Düdüklü çünkü yüz on olması lazım kaynaması için. Dolayısıyla geç kaynamaya başlayan düdüklüdür ama yemeği çabuk pişiren düdüklüdür. Yani önce kim kaynar derse ağzı açık olan tencere önce kaynar. Ama önce yemeği kim yapar derse düdüklü yapar diyeceksin. Ona da dikkat et. Şimdi suyun sıcaklığı yüzün üzerindedir diyor. Madem kaynıyorsun o zaman yüzün üzerinde olmalı. Yani yüz on falan olabilir tabii. Şimdi diyor ki düdüklü tencerenin içindeki buhar basıncı açık hava basıncına eşittir diyor. Hayır, düdüklünün içerisindeki basınç açık hava basıncından daha büyüktür. Bundan dolayı kaynama noktası yüzden yüz ona geldi. Yani bu kesinlikle yanlış. Tamam, bu gitti. Diyor ki ocak kapatılıp bir süre sonra düdüklü tencerenin üzerine soğuk su dökülürse su tekrar kaynamaya başlar. İşte bu gerçekten müthiş bir olay arkadaşlar.
Şimdi hepimiz görmüşüzdür. Hani annelerimiz böyle bir yemek yapar düdüklüde. Sonrasında düdüklüyü açmadan önce onu böyle suyun altında, soğuk suyun altında biraz tutar. Orada basıncı düşer. Yani düdüklünün basıncı düşüyor. Artık tehlike sona eriyor. Yani rahat bir şekilde kapağını açabiliyoruz. Bunun nedeni ne? Şimdi buradan soğuk suyu sen boşalttığında haliyle buradaki buharın da sıcaklığı düşüyor mu giderek düşüyor. Şimdi buharın sıcaklığı düşünce basıncı da azalır mı? Azalır. Çünkü kapalı kaplarda P V eşittir N R T mantığına göre sıcaklığın azalması basıncın azalmasına neden oluyor. Basınç azaldığı için sen o tencereyi artık daha güvenli bir şekilde açabiliyorsun. Şimdi bu tencerenin içerisindeki su yüz on derece ve fokur fokur kaynıyor. Sen şimdi bunun üstüne soğuk bir su döktün. Normal musluktan akan suyu döktün ve bunun dış basıncını, yani buhar basıncını ne yaptın? Azalttın. Dedim ya size sıcaklık azalınca basıncı azalıyor diye. Düdüklünün içerisindeki basınç artık daha küçük. Basınç küçülünce kaynama noktası da küçülüyor. Yani artık yüz on derece değil de yüz dört derecede kaynarsın diyor. Ama düdüklünün içerisindeki su yüz on derece ya da yüz dokuz derece ya da yüz sekiz derece, yani yüksek bir sıcaklık. Tamam, sen ocağın altını kapattın ama düdüklüdeki su yüz ondan bir anda doksana inmiyor ki. yüz ondan bir derece iniyor, iki derece iniyor. yüz sekiz dereceye geliyor. yüz sekiz derecede normalde kaynıyor mu? Kaynamıyor. Çünkü yüz ona gelince kaynayacak. yüz sekizde kaynamıyor. Ama sen onun üzerine soğuk su dökünce onun üstündeki basıncı azalttığın için, hani sıcaklık azalıyor, basınç da azalıyor. Basınç azalınca kaynama noktası yüz on değil artık yüz dört oluyor. E benim suyum yüz sekiz, kaynama noktası yüz dört. Ben yüz dördün üzerindeyim, kaynıyorum. Dolayısıyla tekrar bu fokur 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 kaynamaya başlıyor. Hatta düdüklünün tenceresinin kapağını açtığınızda bir anda düdüklü ne diyor? Düdüklünün üstünde artık hava diye bir şey kalmıyor değil mi? Açık hava basıncı kalıyor. Açık hava basıncı yani normal dış basınç. Dış basınçta da yüz derece değil mi kaynama noktası yüz. Düdüklünün içerisindeki su kaç derece diyelim yüz iki. Ne oluyor? Kaynama noktasının üzerinde olduğu için bu su kapağı açtığında su tekrar kaynamaya başlıyor. Dolayısıyla bu da nedir arkadaşlar? Doğrudur. Soru bize yanlışları sorduğu için yanlış olan yalnız ikidir. Cevabımız B şıkkı. Güzel bir soruyla bu testin de sonuna geldik. Bir sonraki günde görüşene dek kendine ve sevdiklerine çok iyi bak. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.